Merhaba çocuklar. Dersimiz 4. sınıf matematik. Konumuz ise en yakın onluğa ve en yakın yüzlüğe yuvarlama. Bunu zaten önceki sınıflarda öğrenmiştik. Şimdi ben size bir hatırlatacağım. Ondan sonra da etkinliklerimizi yapıp dersimizi bitireceğiz. En yakın onluğa yuvarlama nasıl yapılır? Ben size kısaca kolay anlaşılabilir bir formülden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde yaparsanız hiçbir zaman yanlış yapmayacağınıza emin olabilirsiniz. Tabii ki farklı farklı yöntemler var. Birçok yerde farklı farklı yöntemler görmüşsünüzdür. Ama bu biraz daha akılda kalıcı olacağını düşünüyorum. Hemen siz şimdi ilkokul öğrencisiniz. Şunu biliyoruz ki biz 1, 2, 3 ve 4. sınıf öğrencileri ilkokula giderler. Ve bu çocuklar nasıl çocuklardır? Küçük çocuklardır. Evet, ilkokul öğrencileri küçüktür dedik. 1. 2. 3. 4. sınıf öğrencileri bunlardır. Şimdi 5. 6. 7. 8. 9. sınıfa giden çocuklar ise ortaokul ve lise öğrencileridir. Bunlar nasıl çocuklardır? Büyük çocuklardır. Şimdi bunu niye anlattınız öğretmenim? Bunu şu yüzden anlattım. Biz bir doğal sayıyı en yakın onluğa yuvarlarken sayının birler basamağına bakarız. Nereye bakarmışız? Birler basamağı. Birler basamağı ilkokula giden öğrencilerden bir tanesi ise, yani 1, 2, 3, 4. sınıf öğrencilerinden bir tanesi ise o sayıyı biz küçük onluğuna, 5, 6, 7, 8, 9 yani ortaokul veya lise öğrencisi ise, yani büyüklerden birisi ise o zaman nereye göndereceğiz? Büyük onluğuna göndereceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız öğretmenim? Çok basit. Hemen bir tane örnekle göstereyim. Diyelim ki 2426 sayısı. Nereye bakıyoruz öğretmenim? Birler basamağına. Baktım birler basamağında 6 var. Peki bu 6 küçüklerden mi? Yani ilkokul öğrencisi mi? Yoksa büyüklerden ortaokul lise öğrencisi mi? Bakıyorum 6 büyüklerden. O halde bu nereye gidecek? Büyük onluğa gidecek. Peki gel bakalım bunun küçük ve büyük onluğunu bul derse birisi bize nasıl bulacağız? Küçük onluğu şöyle bulunur çocuklar. Sondaki rakamı 0 yaptığınız zaman küçük onluğunu bulmuş olursunuz. Yani 2, 4, 2'yi aynen yazdık. Sondaki baktığımız o birler basamağındaki rakamı 0 yaptığımız zaman bu küçük onluğu olur. Büyüğü nasıl bulunur? Onluğa yuvarlama değil miydi bu? O halde buna 10 daha eklersem bu defa da büyüğünü bulmuş olurum. O da 2430 yapar. Bu küçüğüydü, bu da büyüğüydü. Peki bu hangisine gidecekti? En başta karar vermiştim ben zaten. Bu büyüklerdendi. O halde büyük onluk olan 2430'a gidecek.
Şimdi şurayı tekrar siliyorum ve bir daha anlatıyorum. Bakın çok kolay olacak. Siz de hemen yapacaksınız. Evet, ilk olarak ne yapacaktık? 1. 2. 3. 4. sınıfa mı gidiyor? Yani küçüklerden mi yoksa 5, 6, 7, 8, 9. sınıfa mı gidiyor? Yani büyüklerden mi? Karşılaştığımız sayının hangi basamağına bakıyoruz? Birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağına bak. 1, 2, 3, 4. sınıf öğrencisi mi? Yoksa 5, 6, 7, 8, 9. sınıf öğrencisi mi? Küçük onluğa mı gidecek? Büyük onluğa mı gidecek? Karar ver. Hemen başka bir örnekle yapalım. Mesela diyelim ki 353 sayısı olsun. Nereye bakıyoruz? Birler basamağına. Birler basamağına baktım. Kaç var? 3 var. Bu ilkokul öğrencisi mi, ortaokul mu? İlkokul. O halde bu ilkokul olduğuna göre küçük diyorum ve küçük onluğa gidecek. Peki küçük onluk nasıl bulunurdu? Küçük onluk da şöyle bulunurdu. Biz o baktığımız birler basamağını 0 yaptığımız zaman küçük onluğu bulmuş olurduk. 3, 5 aynen yazdım. Onu da 0 yaptığım zaman bu 350. Bu onluğa yuvarlama olduğuna göre bunu 10 daha eklersem büyük onluğunu bulmuş olurum. O da 360. Bu küçük onluk, bu da büyük onluk. Peki hangisine gidecekti? Zaten en başta belirlemiştik. Küçük onluğa gidecekti. O halde 353 sayısı 350'ye yuvarlanır diyoruz. Burada sayı doğrusunda da olabilir. Farklı farklı örnekler de görmüşsünüz. Mesela bir dağ görmüşsünüzdür. Bu dağın 1, 2, 3, 4 küçük olduğu için açamamıştır. Bunlar küçük onluğuna gidecektir. 5, 6, 7, 8, 9 büyük olduğu için bunlar bu dağı aşmışlardır. Birler basamağındaki rakamlar büyük onluğa giderler. İşte sayı doğrusunu da şöyle düşündüğümüz zaman sayı doğrusu. Şurası diyelim ki 10, şurası 20, şurası da ortam ortası 15 olsun. İşte 15 ve bu taraftaki 16, 17, 18, 19 büyük onluğa giderken 15'ten küçükler 14, 13, 12, 11 bu tarafa daha yakın olduğu için kim nereye yakınsa oraya gidecek yani. Sayı doğrusunda böyle bir yöntem var. Hangisini kullanmak istiyorsanız ben genellikle şunu kullanıyorum. 1. 2. 3. ve 4. sınıftaki öğrenciler küçük olduğu için küçük onluğa gidecekler. 5, 6, 7, 8, 9. sınıfa giden öğrenciler büyükler oldukları için büyük onluğa gidecekler. Şimdi bunu yüzlüğe yuvarlama versiyonu da var. Orayı da gösterdiğim zaman daha iyi anlayacaksınız. Bakın hemen oraya geçelim. Evet çocuklar, en yakın yüzlüğe yuvarlama yapalım isterseniz bir de. Bu defa kuralımız şu çocuklar. Karşılaştığımız sayının, bize verilen sayının onlar ve birler basamağına birlikte bakıyoruz. Mesela aşağıda 345 sayısını vermiş. Hemen onun üzerinden devam edelim biz de. 345 sayısını aldık elimize. Onlar ve birler basamağına birlikte baktım. Bu baktığım sayı 50'den küçükse çocuklar, yani şuraya yazıyorum onu da bakın. 50'den küçükse Küçük yüzlüğe, 50 ve 50'den büyükse, 50 de dahil bu defa bak unutmayın. 50 de dahil. 50 ve 50'den büyükse de büyük yüzlüğe gidecek demektir. Şu buradaki eksi 50'den küçükse anlamında. Buradaki artı da 50'den büyükse anlamında. 50'den küçükse küçük yüzlüğe, 50 ve 50'den büyükse 50 de dahil olmak üzere ne yapacağız? Büyük yüzlüğe gidecek. Başka nasıl söyleyebiliriz bunu? Onlar basamağına bakarız. Aynı şekilde biraz önceki öğrendiğimiz yöntem gibi. Onlar basamağı, bakın onlar basamağı ilkokul öğrencisi ise yani 1, 2, 3, 4'ten bir tanesi ise küçük yüzlüğe, 5, 6, 7, 8, 9'dan bir tanesi ise büyük yüzlüğe gidecek demektir. Şimdi iki yöntemle de göstereceğim. Bakın 45 sayısı 50'den küçük mü? Küçük. O halde küçük yüzlüğe gidecek. Yüzlük yapmanın yöntemi neydi? Hemen onu da gösterelim. 345'i en yakın yüzlüğünü yani küçük yüzlüğünü ve büyük yüzlüğünü bulmak istediğimizde ne yapacağız? Şöyle yapacağız. 345 sayısında o baktığımız iki basamak vardı ya. O iki basamağı 4 yerine 0, 5 yerine 0 yazacağız. Yani küçük yüzlük 300 olacak. Bu dediğimiz sayıda yüzlüğe yuvarlama olduğuna göre buna 100 daha eklersem neyini bulmuş olacağım? Büyük yüzlüğünü bulmuş olacağım. O da ne olacak çocuklar? 400 olacak. Peki 345 sayısı 45 ilk kurala göre 50'den küçük olduğuna göre küçük yüzlüğü olan 300'e yuvarlanacak. İkinci kurala göre bakalım. 1, 2, 3, 4 ilkokul öğrencisiydi. Bunlar küçük yüzlüğe gidecekti. O halde onlar basamağına baktım. Ne diyor bize bu? 4 diyor. O halde bu ilkokul öğrencisi olduğuna göre yine küçük yüzlüğe gidecek. Şimdi başka bir örnekle bir daha anlatayım isterseniz. Aslında çok kolay. Birinci anlattığım yöntemde, ikinci anlattığım yöntemde hangisini kullanmak istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken şey en yakın küçük ve büyük yüzlüğü belirlemek olacak. Şu örneği de inceleyelim. Mesela sayımız 4 basamaklı olsun bu defa. Diyelim ki 1453 sayısı. Hemen bakıyoruz. Nereye bakıyorduk? Son iki basamağı yani birler ve onlar basamağına birlikte bakıyoruz. 50'den küçükse küçük yüzlüğeydi. 50'den büyükse büyük yüzlüğeydi. Bu hangisi? 53 53'den büyük olduğuna göre büyük yüzlüğe gidecek. Şimdi küçük ve büyük yüzlüğünü bulmanın yöntemi neydi? Küçük yüzlüğü bulmak istersek o baktığımız iki rakamı 0 yapacağız. Yani 5 yerine 0, 3 yerine 0 yazacağız. 1 ve 4'e dokunmayacağız. 1, 4 dokunmadım. 5 yerine 0, 3 yerine de 0 yazdığım zaman bu küçük yüzlüğü olmuş oldu. Büyük yüzlük nasıl bulunur? 100 daha eklemem lazım bu yüzlüğe yuvarlama olduğuna göre.
1400. 100 daha eklersem 1500 olur. Bu da büyük yüzlüğü olur. Peki 1453 büyüğüne gidecek olduğuna göre hangisine yuvarlanacakmış? 1500'e. Bu birinci anlattığım kurala göre 50'den büyükse büyüğe, küçükse küçüğeydi. Şimdi ikinci anlattığım kural neydi benim? İlkokul öğrencileri vardı. 1, 2, 3, 4. sınıf öğrencileri küçük oldukları için küçük yüzlüğe, 5, 6, 7, 8 ve 9. sınıf öğrencileri büyük öğrenciler oldukları için bunları da büyük yüzlüğe yuvarlıyorduk. Hemen başka bir örnekle bunu da anlatayım size. Evet, ne demiştik biz? Onlar basamağına bakılır. Onlar basamağında kaç var? 1 var. Şimdi bu 1 ilkokula gider, ilkokula mı gider, ortaokula mı gider? Birinci sınıf öğrencisi ilkokula gider. O halde bu küçük olan yüzlüğe yuvarlanacak. Peki öğretmenim küçük yüzlüğünü nasıl bulurduk? Son iki basamağını 0 yaptığımız zaman küçük yüzlük olurdu. 6, 8, 0, 0. Bakın 6800. Büyük yüzlük nasıl bulunurdu? Buna 100 ekleyerek 6900 olur. Bu da büyük yüzlüğü. Hangisine gidecekmiş? Küçük olana gidecekmiş. O halde cevabımız 6800 oldu. Evet, nasıl bulduk? En yakın onluğu ve en yakın yüzlüğü bulmayı. Şunu yaptık ilk önce. En yakın onluğa yuvarlamak istediğimiz zaman küçük onluğunu ve büyük onluğunu bulmamız gerekecek. Küçük onluğu nasıl buluyorduk? Birler basamağını 0 yaparak. Büyük onluğu nasıl buluyorduk? 10 ekleyerek. Peki yüzlüğe yuvarlamada küçük yüzlüğü nasıl buluyoruz? Küçük yüzlüğü de birler ve onlar basamağını 0 yaparak buna da 100 eklediğimiz zaman da büyük yüzlüğü bulmuş oluyoruz. Umarım onluğa ve yüzlüğe yuvarlamayı anlamışsınızdır. Hemen birkaç tane örnekle pekiştirmek istiyorum şimdi. Evet çocuklar, buradaki örnekle devam edelim. Aşağıda verilen doğal sayıları en yakın onluğa örnekteki gibi yuvarlayınız demiş. Şimdi en yakın onluğa yuvarlarken ne yapacaktık onu bir hatırlayalım. En yakın onluğa yuvarlarken sayının birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağı 1. 2. 3. 4. sınıfa giden öğrencilerden bir tanesi ise küçük onluğa, 5, 6, 7, 8, 9. sınıfa giden öğrencilerden bir tanesi ise büyük onluğa yuvarlayacaktık. Evet, 8 ortaokula gittiğine göre 78'den sonra gelen onluk 80, bir sonraki onluğa yuvarladık. 53'e bakıyoruz. 3, 3. sınıf öğrencisi küçüklerden, o halde kendi onluğuna yuvarlayacağız. Yani 50'ye yuvarlayacağız. 85 ortaokul öğrencisi, bir sonraki onluğa yuvarlayacağız. Yani büyüğüne 90. 42'de 2 ilkokul öğrencisi, o halde kendi onluğuna 40'a. 164 sayının kaç basamaklı olduğu önemli değil bu arada. Sadece birler basamağına bakıyoruz. 4 ilkokul öğrencisi, o halde kendi onluğu olan 160'a. Evet, 6'ya bakıyorum. 6 ortaokul öğrencisi, o halde bir sonraki onluk olan 370'e. 509'a bakıyorum. 9 ortaokul öğrencisi, o halde bir sonraki onluk 510. 39'a bakıyorum. Yine 9 ortaokul öğrencisi, o da bir sonraki onluğa gidecek. Bu da 40'a. Gelelim aşağıdaki yüzde yuvarlamayı. İsterseniz burayı da siz yapın. Sonra benden kontrol edin. Durdurun videoyu.
Bittikten sonra dönün benimle birlikte yapın. Şimdi ben size cevapları vereyim. Evet, en yakın yüzlüğe yuvarlamamızı istiyor. Bu defa da yüzlüğe yuvarlarken ne yapacaktık? Onlar basamağına bakacaktık. Az önce birler basamağına bakmıştık. Onlar basamağına baktım 6. Bu yine ortaokul öğrencisi olduğu için bir sonraki yüzlük olan 200'e. Buraya baktım onlar basamağı 2. Bu ilkokul öğrencisi olduğu için bir önceki yüzlüğe, yani kendi yüzlüğüne 400'e. 161 6 ortaokul öğrencisi, o halde bir sonraki yüzlük olan 200'e. Buraya bakıyorum 6, bu da ortaokul öğrencisi. 400'den sonra gelen yüzlük hangisi? 500. 370'e bakıyorum. Burada 7 var. Bu da bir sonraki yüzlüğe. Yani 300'den sonra gelen yüzlük hangisi? Tabii ki 400. Evet, burada 4 var. İlkokul öğrencisi kendi yüzlüğüne gidecek. Yani 700'e. Burada 3 var. Bu da kendi yüzlüğüne gidecek. 600'e. Yine burada 3 var. Bu da kendi yüzlüğü olan 200'e yuvarlanacak. Şimdi aşağıdaki tablonun birini ben yapacağım. Birini size ödev olarak bırakacağım. Evet. 227 sayısını en yakın onluğuna yuvarlayacağım. Onluk olduğunda birler basamağına bakıyordum. 7. Bu ortaokul öğrencisi olduğuna göre bir sonraki onluk olan 230'a. En yakın yüzlük için nereye bakacaktım? Ortadaki onlar basamağına. Evet. Onlar basamağı yine ilkokul öğrencisi olduğu için kendi yüzlüğü olan 200'e yuvarladım. Onluğa yuvarlarken birler basamağına baktım. Bu ilkokul öğrencisi olduğu için kendi onluğuna yuvarlıyorum. 540. Bu da yine ilkokul öğrencisi olduğu için kendi yüzlüğüne yuvarlıyorum. Bu da 500. Buraya baktım. Birler basamağı 7. Ortaokul öğrencisi olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlıyorum. 3550'ye yani. Bu da ilkokul öğrencisi olduğu için kendi yüzlüğüne yuvarlıyorum. O da 3500. Evet, gördüğünüz gibi doğal sayıları en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlama bu kadar basit. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.